Sizce Kızılcık Şerbeti'nde bu hafta neler yaşanacak? Hadi birlikte Kızılcık Şerbeti dizisini masaya yatıralım. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Nilay ve annesinin daha fazla işleneceğini düşünüyorum. Bu arada Nilay'ın ben veda edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü ben biliyorsunuz Nilay'ın annesi de dahil oldu ve artık Nilay'ın ve Nilay'ın annesinin daha ön planda olacağı Kızılcık Şerbeti izleyebiliriz açıkçası. Çünkü senaryoları herhangi bir şekilde bitti. Ben Nilay'ın zaten biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti dizisinin demirbaşlarından birisi. Tıpkı Apo gibi biliyorsunuz Apo karakterini farklı bir oyuncu canlandırıyordu. İsmi şu an aklıma gelmiyor. Rahatsızlığından dolayı veda etmek zorunda kaldı. Tabii ki de onun bile vedası yaşanmadı. Yerine farklı bir isim geldi. Tabii ki de dediğim gibi Nilay'ın da vedasının yaşanacağını ben düşünmüyorum. Çünkü demek ki kemik kadrodaki isimlerden birisi Nilay'sız Kızılcık Şerbeti dizisi olmaz açıkçası. Detaylar geldikçe de paylaşıyorum biliyorsunuz. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.